Merhaba, hoş geldiniz stüdyomuza. Buyurun. Bugünkü videomuzda küçük bir stüdyo turu yapacağız. Stüdyoya girerken ayakkabılarımızı çıkarıyoruz dışarıda. Burası bir bebek stüdyosu olduğu için yani ya terlik giyiyoruz ya böyle temiz bir ev ayakkabısı giyiyoruz. Şurası girişteki boş bir alan. Koridoru biz tabii ki sığmayan sandalye ve iskemle ve küçük bebek tabureleriyle vesaire doldurmuş durumdayız. Bizim stüdyomuz şöyle, insanlar şey zannedebiliyor. Stüdyo, fotoğraf stüdyosu deyince dışarıda vesikalık çektirilen bir dükkan şeklinde bir stüdyo gibi bir his oluyor ama bizimki bir apartmanın ara katında bir daire, üç artı bir bir daire. Daha önceki videolarda bu deklerden, fonlardan bahsetmiştim. Çok anlatmayacağım ama bebek stüdyosu deyince fon olmazsa olmaz bir şey. Dekler olmazsa olmaz. Bizim de en büyük fonumuz aile çekimlerinde olduğu bu kocaman taş duvar. Bu taş duvar gayet sonradan yapılmış kiremitlerle üzeri örülerek normal e, duvarın üzerine boyanmış bir duvar. Şey, kaplama bir malzeme değil ama kaplamalar da şimdi gayet güzel bu görüntüyü veriyor eğer seviyorsanız, böyle bir şey yaptırmak istiyorsanız. Deklerimiz var. İşte farklı farklı konsepti farklı farklı köşelere kurabiliyoruz. Stüdyomuzun ışığı gayet güzel ama yine de aydınlatmalar kullanıyoruz. Bir tane ışığımız var, led ışığımız, işte flaşlarımız var. Gerekirse ikinci ledimiz var. Duruma göre çıkartıyoruz ama çok yer kapladığı için kullanmadıklarımızı kaldırıyoruz genelde. Yer çok önemli bebek çekimlerinde. Çünkü bir aile geldiğinde kalabalık oluyor etraf. Onların malzemeleri, aile bireyleri, işte çıkarılan dekorlar, kurulan setuplar falan boş alan inanılmaz kıymetli. O yüzden de gereksiz her şeyi ortadan kaldırıyoruz çekim öncesinde. Şimdi gelelim, bunlar Barbie kutuları. Nasıl yapıldığını anlattığımız bir video var değil mi Tuğçe?
Evet.
Ee, oradan bakın. Çok kolay değil yapmaları ama biz çok sevdik ve çok sıklıkla da kullanıyoruz. Çok severek kullanıyoruz. Şimdi bunları bir ayrı bir dolaba falan koymak mümkün değil. Gördüğünüz gibi devasa bir boyutta. O yüzden mecburen baş köşede durmak zorundalar. Onları buraya aldık. Ona ait aksesuarları içine koyduk. Ondan sonra e, ve tabii ki balkonlarımız da tıklım tıklım. Gösterelim.
Bakalım.
Evet. Her ya içerideki dolaplara sığmayan ahşap proplar, ahşap malzemeleri bu balkonda muhafaza ediyoruz. Balkon cam kapalı olduğu için sıkıntı olmuyor, yıpranmıyor malzemeler. Böyle. Şimdi kendim bu işlere başlamadan önce bu Amerika'daki fotoğrafçıların stüdyolarının videolarını acayip izliyordum. Fotoğraflarını falan Pinterest'ten mutlaka bakıyordum. Neyi nasıl yerleştirmişler diye.
Çünkü bu işe girdikten sonra anlayacaksınız ki yer inanılmaz bir problem haline geliyor. Çok malzeme e, gereken ve depolamanız gereken bir iş çünkü. Mesela bu vinil fonları hiç düşünmediğim bir detaydı. Bu vinil fonlar nasıl saklanır? En mantıklı e, kırışan bir malzeme çünkü katlayıp kaldıramıyorsunuz üst üste. Bir yere assanız yüzlerce var. Hangi birini nereye asacaksınız? Üst üste assanız alttakini çekmek zor oluyor falan gibi bir sürü pratikte problem çıkıyor. En mantıklı şey böyle havuz makarnalarına bunları sarmak olarak bulduk yani. Bayağı uzun bir şeyden sonra. Öyle. O yüzden kapı arkaları bunlarla dolu. Bunları sepetlere koymaya çalıştım ama sepetlerden dağılıyorlar falan. Yaşadıkça görülen problemler. İşte merdivenler bu şeyin arkasında. Yani bulduğunuz her araya dereye bir şeyler koyuyorsunuz. Mecbursunuz. Yapacak bir şey yok. Bir de şöyle burada bir dolabımız var. Bu köşe boş kalmıştı. Dedik ki buraya da <laughs> hemen hemen bir tavana kadar bir dolap olsun. Ondan sonracıma şöyle içini göstereyim Tuğçe çekersen. Hı hı. Yani biraz böyle çekimlerde sıklıkla kullandığımız işte yaş rakamları, ondan sonra ahşap böyle rakamlar, ondan sonra ne bileyim aksesuar olarak kullandığımız bazı kutular, işte dünya küresi, bir takım kasalar, kutular, bir şeyler. Onlar da burada. Isıtıcımız, uzatma kabloları vesaire, çengelli iğneler, milyonlarca detay, milyonlarca, on binlerce <laughs> detay var. Şimdi devam ediyoruz. Bu ara şunu da göstermek isterim. <laughs> Bu da böyle bizim çektiğimiz fotoğraflara benziyor ama bir illüstrasyonla tabaklara yapılmış. Seviyoruz bu köşeyi de. Şimdi esas malzemelerimizin olduğu depo odamıza giriyoruz. Ama oraya girmeden önce şu gördüğünüz ayna, ayna gibi görüyorsunuz değil mi? Hayır. O görünürde bir ayna. <laughs> Aslında arkasında şöyle ki tada! Gömme dolap. Hemen gösterip kapatıyorum. Gördün mü Tuğçe?
Evet.
<laughs> Ne? Şurada bir de küçük bir tuvalet, eski model bir tuvalet vardı. Orayı da kapattırdık. Yani kapandı. O şekilde kullanılmıyor. Orada da bir takım depo. Evet, şimdi gidelim.
Gidelim.
Işığı açayım. Biraz karanlık burası. Perdemiz kapalı. Çok da penceresi olan bir oda değil. Ee, şöyle burası her tarafı dolaplarla çevrili bir ada gibi. Dört tarafı dolaplarla <laughs> çevrili. Neredeyse dört tarafı. Bunlar bahsettim ya, Amerika'daki işte e, bu iş yapan yılların fotoğrafçıları ne yapıyor diye bakarken onlar genelde böyle açık bir alanlarını, kocaman bir oda, büyük depo gibi alanlarını böyle raflarla e, sistematik olarak bölmüşlerdi ve eşyalar açık raflarda duruyordu. İşte bebek kıyafetleri, şeyleri falan hep asılı böyle açıkta şeklinde. Onların sistemi öyle.
Ama bizim Türkiye maalesef çok Amerika gibi değil, tozlu. Pencereler sıkı sıkı kapalı bile olsa dışarının tozu bir şekilde içeri giriyor. Ee, öyle olunca biz kapalı dolapları tercih ettik. Şu gördüğünüz Ikea'nın yatak odası dolabı sistemi bol miktarda bir giyinme odası gibi bu odaya yerleştirdik. İçlerinde malzemelerle doldurduk. Bu dolapların organizasyonu gerçekten önemli. Çünkü niye diyeceksiniz? Her gün bir çekim olduğunu düşünün ve sürekli bazı malzemeler iniyor, geri yerleşiyor, iniyor, geri yerleşiyor. Eğer bunlar belli bir sırada, belli bir düzende olmazsa çok büyük sıkıntı. Çekimlerden önce hazırlık süreniz bir saatten iki saate, hatta aradığınız malzemeleri bulamamayla sonuçlanabilir. Yani o kadar uzatabilir işi. Her zaman düzenli olmak işi çok kolaylaştırıyor ve yeni konsept oluştururken de şöyle baktığınızda şununla şu, bununla bu diyebilmenizi sağlıyor. Düzen inanılmaz önemli yani bence. Şu an bizim fena değil düzenimiz. Ara ara düzenliyoruz, toparlıyoruz ama yine karışıyor bir süre sonra. Yani ona mutlaka vakit ayırıp tekrar toparlamak lazım. Şimdi şöyle dolapların üstleri geniş aralıklı raflar var. Ben şöyle göstereyim Tuğçe, sen gelemeyebilirsin. Mesela içeride böyle sepetler var. Ikea'nın raf olarak kullanılan metal sepetleri, böyle sepet şeklinde. Ondan sonra ben bunları kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Çok da memnunum. Yıllardır kullanıyorum. İşte mesela bu sepet, sepetlerde krem rengi ve işte pembe mesela bu raf için ve mor tonları repler var. Böyle böyle. Bunlar belli tonlar yan yana. Bakınca hepsi aynı gibi görünüyor. Yani şu, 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 şu hepsi yan yana duruyor. Hepsi krem gibi ama bana sorarsan hepsi değişik yani. Hepsinin ayrı bir yeri var kalbimizde, gönlümüzde. <laughs> Öyle seviyoruz yani. Hepsinin yeri farklı. İşte battaniyeler, curly'ler, flokatiler, büyük olanlar, daha küçük olanlar. Ondan sonracığıma bebek kıyafetleri, kız bebek kıyafetleri, işte erkek bebek kıyafetleri, sadece şapkalar, saç aksesuarları falan hepsi ayrı ayrı yerlerde. Şurada bir rafımız var. Burada da bebek yatakları, işte daha çok yeni doğan ve bir yaşta kullandığımız ahşap aksesuarlar, işte ışıklar. Onları da buralara astık. Şu kancayı bulduk. Bu iyi fikir oldu. Normalde kapıların üstünden sallandırıyorduk falan. Aynı mantıkta gidiyor dolapların içeriği. Mesela orada krem, işte beyaz ve pembeler vardı. Burada da daha koyu kahveler, yeşiller, maviler, işte su yeşili türleri var. İşte kız bebek saç aksesuarları, taçlar, çiçekli taçlar, çiçeksiz taçlar, eldivenler falan <laughs> diye gidiyor.
İşte başka tür şapkalar. Hepsi burada. Bu da metal bir raf sistemi. Bir yapı marketlerde olan tarzda. Burada da bütün çiçekli çiçekler, yeşiller, yapay işte her tür ot, çöp, şey, vazo, fener falan onları da burada toparladık. Çok gibi görünüyor ama hepsi gerçekten gerekiyor ve kullanılıyor. Burada fazla olabilecek hiçbir şey yok. Çiçekleri tonlarına göre ayırmak, e, gruplamak son derece işe yarıyor ve mantıklı ve e, hayatı kolaylaştırıyor, öyle söyleyelim. Burada da minik minik aksesuarlar var çekimlerde kullandığımız. İşte mesela peluş oyuncaklar var. Bu peluşları çok seviyoruz. Gelen çocuklar, bebekler burada böyle bir hazine bulmuş gibi oluyorlar geldiklerinde. Böyle takılmak istiyorlar bu odada. Mini mini objeler, mumlar, arabalar, küçük ışıklar vesaire böyle bir sürü şey. Gözle bakıldığında görülebilecek gibi ortada duruyor ve hayatı kolaylaştırıyor, öyle söyleyelim. Tepeleri yine sepet ve kovalarla doldurduk dolabın en üstlerini. Ee, hiçbir şey koyamayacağımız yerde bile şeyler var, sepetler var. Burada işte farklı konseptlere ait malzemeler, örgü, oyuncaklar. Bu örgüleri seviyoruz. Gelelim dolabın bir bölümünü kumaş fonları ayırdık. Şimdi bu kumaş fonlar gayet esnek, katlanabilen şeyler. Bunlar normalde şöyle bir askıda asılıydı. Askılarda tek tek asılmış durumdaydı ama bir süre sonra sayı çok artıyor, sığmıyor ee, ve ağır hale geliyor. Artık bunlar bile taşımıyor, askılar kırılmaya başlıyor. Öyle olunca dedik ki yer kaplamasın, yer sıkıntımız var. Hepsini dolaba böyle battaniye gibi katlayarak koyduk.
Zaten çok karışmadıkları için de sıkıntı yaratmadı bize.
Aynen çırpıp evet direkt şey yapıyoruz, asıyoruz dekleri. Ondan sonracığım o şekilde kullanıyoruz. Burada da işte şeyler var. Bir çekmecede de bunları ben çok seviyorum, çok kullanıyoruz. İşte bu bayraklar, banner. Her renk, her ton, çuvalından tut kırmızısına, yeşiline, moruna hepsi var. Burada konseptlere özel bannerlar var. Balonlar falan filan diye gidiyor. Parti malzemeleri de var. Böyle pomponlar, yılbaşı süsleri, toplar gibi gibi. Burada can simidi var. <laughs> Can simidi nece?
Lazım olabilirdi falan.
Lazım olabilir diye koyduk yani Ankara'da. Ondan sonracığıma yani kullandık işte konsepte. O da burada şişirmesi zor diye indirmedik tekrar. Bebek kıyafetlerinin böyle konseptli olanlarını işte aslan, işte Toy Story, Woody. Ha Woody. Çok severim. Ondan sonra Buzz <laughs> gibi konseptli olanlarını bu rafa, bu askıya dizdik. Ama esas bir bölümde bu dolabın içerisinde bunlar da Genelde on iki on sekiz ay alt sıra. Çünkü tüm yaşlardan her konsepte uygun kıyafet tutmak çok mümkün olmuyor. Ağırlıklı olarak en çok işte bizim müşterimiz olan bebek yaş grubu sıfır iki yaş arası. O yüzden onların kıyafet seçenekleri var. Daha büyük yaşlar için de sınırlı sayıda ama onda da seçenekler var. Ben tavsiye ederim bulundurmalarını. Çünkü illaki kullanılıyor, öyle söyleyeyim. Her, yani ama burada önemli olan şöyle bir nokta var. Her parçayı e, sev, seviyorsanız tutmanız lazım. Yani sevmediğiniz şeyi dolapta bulundurmaya gerek yok. Hepsini severseniz de böyle vedalaşamıyorsunuz. Dolaplar dolusu kıyafetiniz ve malzemeniz oluyor. Şimdi stüdyonun zeminine serdiğim halı, normalde halı kullanmıyoruz tabii ki stüdyoda ama çekimlerde kullandığımız malzemeleri de yere sererek yerden tasarruf ediyoruz. Stüdyonun bir de çalışma alanı var, ofis bölümü var. Bir tane odamız var bunun için. İki tane çalışma masamız. Burası minik bir ofis. Ondan sonra albümlerimiz geliyor, onları koyuyoruz, işte paketliyoruz, edit yapıyoruz, video montajlıyoruz falan feşmekan hepsi burada. Bir de mutfağımız da var. Bazen soruyor aileler, hani bebeğin mamasını ısıtabilir miyiz ya da yemeğini arada yedirebilecek bir yerimiz var mı diye. Yani gerekli bence, ufak da olsa bir mutfak hayat kurtarıyor. Biz de zaten burada kahvaltımızı yapıyoruz, çayımızı içiyoruz, kahvemizi içiyoruz gibi.
Toplantılarımızı da burada yapıyoruz.
Dolabımız, işte ocağımız, kettle'ımız, çayımız, kahvemiz vesaire hepsi burada. Toplantılarımızı da burada yapıyoruz.
Aha, burada.
Stüdyo turumuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, isteyenlerin daha güzel stüdyoları olsun diye diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, altına yorumlar yazmayı, sorular sormayı unutmayın. Öpüyoruz, sevgiler. <laughs>